Günaydın arkadaşlar. Sabah Toros Dağı manzaralı evimizden dinlenmiş ve tertemiz bir havaya uyandık. Önce meşhur Konyaaltı plajına gidelim dedim. Yol güzergahındaki gözüme çarpan bir anıt. Eylül ayındayız. Yabani hurma ağacı. Günlük kiralanabilen bisikletler. Karşınızda Konyaaltı plajı. Antalya'ya en yakın plaj burası. Sahile gelinir de dalga sesi dinlenmez mi? Bu mevsimde bile güneşlenip denize girilebiliyor. Şehrin birçok yerinde Antalya Spor bayraklarına rastladım. Tarihi Balbay Camii. Dönerciler Çarşısı. Üç Kapılar. Düden çayının denize döküldüğü yerde güzel bir park. Şu güzelliklere bakar mısınız?
Yerli ve yabancı turistlerin mutlaka uğradığı bir yer.
Şuradan da akıyordu da. Vallahi.
Kanalımdaki Düden Şelalesi videosundaki akan suyun Akdeniz ile buluştuğu yer burası.
Burada balık mı tutuyor? Ne yapıyor? Şunu almayayım diye bu tarafa geçtim.
Şimdi de Antalya'nın merkezi olarak kabul edilen Cumhuriyet Meydanı'na gidiyoruz. Tophane diye bilinen burada denize karşı çay, kahve içebilirsiniz. Antalya'nın ilk yerleşim yeri olan kale içine tepeden bir bakış. Yivli Minare Camii bin üç yüz yetmiş üç yılında Osmanlılar tarafından inşa edilmiş. Bu simge yapı taş ve tuğla ile yapılmış.
Bu camekan ile muhafaza edilen yer camiyi ısıtma tesisatı olarak yapılmış.
Смотрите, здесь минарет Yivli, как вам говорила, это символом города Анталии.
Tarihi kalıntılar. Kale içinde kısa bir gezi yapalım. Yat limanına geldik. Buraya kadar gelmişken yat gezintisine çıkmasak olmazdı.
Milletimiz alayım.
Evet. Yaklaşık kırk beş dakika süren gezimizde güzel gördüğüm görüntüleri kısa kısa çektim.
Türk bayrağının yanına Bizans askeri mi? Limana dönerken çok salladı. Cumhuriyet Meydanı'ndan limana asansör.
Kale surları buraya kadar uzanıyor. Akşama doğru mangal yakıp karnımızı doyuralım diye Kemer yolundaki Topçam piknik alanına geldik. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından işletilen burası eskiden çok bakımsızdı. Buraya giriş ücreti her otomobil için otuz altı lira. Çok pahalı. Denize girmek isterseniz ve yüzme bilmiyorsanız deniz ayakkabısı ile girmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok büyük taşlar var ve bazı taşlar ayağınızı yaralayabilir. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. İyi akşamlar.